Bu mukaddimeden sonra kardeşler, Nava Kadir İslam'ın e, metnine geçiyoruz. <laughs> birinci, dinden çıkaran mesele, Muhammed bin Abdülvahab, Rahimullahü Teala diyor ki, birinci mesele, Eşşirkü billahi, Allah'a şirk koşmak. Fe inne Allah'a la yaghfiru en yüşreke bih. Çünkü allahu Teala, kendisine şirk koşanı asla affetmez. Dolayısıyla bu kişi kafirdir. Sonra Allahu Teala diyor ki: "İnnehu men yuşrik billahi fakat harrama Allahu alayhi'l cennet." Kim Allah'a şirk koşarsa Allah o kişiyi cennete cenneti haram kılmıştır. Birinci ayet dünya hakkında. Allah o kişi dünyada asla affetmeyecek. İkinci hakkında ise ahiretteki cezası o kişi için cennet haram kılınmıştır. Şirkin cezası budur. Sonra Muhammed İbni Abdullah diyor ki وَمِنْ هُزَّبْحُ لِغَيْرِ اللّٰهِ <laughs> O şirkten Allah'tan başkasına kurban kesmek şirktendir diyor. <laughs> Muhammed İbni Abdullah birinci meseleyi zikrediyor. Bu birinci meselede meselenin altında birkaç noktalar var kardeşler. Birinci nokta şirkin tarifi. Şirkin tarifini Şeyhülislam İbni Teymiye diyor ki şirk hakkında şirk şudur. Tesviyetu gayrillahi billahi fima huwa min khasaisillah. Allah'a has olan bir şey Allah ile başkasını bir tutmak. Allah'a has olan bir şey nedir? Allah'a has olan bir şey ibadettir. Çünkü ancak Allah'a yapılır. Bu ibadeti Allah ile teşekkür ederim. Bu ibadeti Allah ile başkasına yapmak. İşte Allah ile o kişiyi bir tutmuş oluyorsun. İşte şirk budur. Şirk kelimesi şirketten geliyor. Ortaklıktan geliyor. İki kişi ortak olduğu zaman. Sen de şirk koştuğu zaman Allah'a yani Allah ile o şirk koştuğun şahsı Allah ile o kişiyi bir bir tutmuş oluyorsun. Ortak tutmuş oluyorsun. Bu, bunun manası şirk. Neydi Allah'a has olan bir şeydi. Allah'a has olan bir şey ibadet. Ne gibi? Medet dilemek. Allah'tan yardım dilemek zor anında ancak Allah'ın gücü yettiği şeylerde ancak Allah'tan yardım dilenilir. Tamam. Sen Allah'ı bırakıp da başkasından yardım dilediğin zaman yetiş ya şeyhim, yetiş ya fulan veya allan dediğin zaman o kişiyi Allah ile bir tutmuş oluyorsun işte şirki orada girmiş oluyorsun. Ve Allah'a has olan bir şey nedir? Gaybı bilmesi, geleceği bilmesi. Geleceği ancak Allahu Teala bilir. Sen geleceği benim liderim de şeyhim de biliyor dersen Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun ve burada şirke girmiş olursun. Daha Allah'a has olan bir şey günahları affetmesi. Çünkü bu ancak Allah'a hastır. Dersin ki fulan şeyh de benim günahımı affediyor dersen işte Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun. Daha Allah'a has olan bir şey Allah'a ümit ederek Allah'ın cennetine beni cennete girdirmesini diye inanmak, ümit etmek. Bu seni cennete ancak Allahu Teala girdirir. bu ümit ancak Allah'a yapılır. Sen şöyle inanırsan bu ümiti Allah'tan başkasına yaptığın zaman benim şeyim beni cennete sokacak. Beni kıyamette beni kurtaracak. Di itimadını, tevekkülünü, ümitini ve korkunu o kişiye yaptığın zaman işte Allah ile o kişiyi bir tutmuş olursun ve şirke girmiş olursun. İkinci nokta kardeşler Şirk iki kısımdır. <laughs> Büyük şirk ve küçük şirk. Büyük şirk insanı dinden çıkaran, küçük şirk insanı dinden çıkarmayan şirktir. Bunda ehli sünnetin ittifakı vardır. Bunun delili ise Musned İmam Ahmet'te geçen Mahmud İbni Lebid'in hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki اَخْوَفُ مَا خَافَ عَلَيْكُمْ اَشْشِرْكُ Size en çok korktuğum şey küçük şirktir. O da riya. Küçük şirk olduğuna göre büyük şirk de vardır. <laughs> büyük şirk ile küçük şirk arasındaki fark farklar şunlardır. Birincisi büyük şirk işleyen Allahu Teala asla affetmez. Allah'ın dediği gibi Allah kendisini şirk koşunu affetmez. Fakat küçük şirk Allah affeder mi affetmez mi kişi küçük şirk işlediği zaman. Küçük şirk ne gibi? Allah'tan başkasına yemin etmek. Annemin üzerine yemin ederim, babamın üzerine yemin ederim, Kabe'nin üzerine yemin ederim, namusumun üzerine yemin ederim. Bütün bunlar Allah'ın isminden veya sıfatından başka bir şeye yemin etmek küçük şirktir. Kişi küçük şirk işlediği zaman Allah bunu affeder mi affetmez mi? Yani bu kişi illa cehenneme girip Sonra cezasını çektikten sonra cennete girecektir. Yoksa Allah bunu isterse cehenneme girdirmez mi? Direkt cennete atabilir mi? Çünkü bu kişi küçük şirk işleyen ebediyen cehennemde kalmayacak. Çünkü dinden çıkmaz bu, bu şey. Ancak illa cehenneme girecek mi Allah bunu e, affetmeyecek mi o şirkinden dolayı? İlim ehli arasında ihtilaflı bir konudur. Şeyhül İslam İbn Teymiyye Rahimullahü teala küçük şirk sahibi de Allahu Teala affetmeyecek diyor. Yani illa o cezasını çekecek. Allah onu affetmeyecek. Sonra cezasını çektikten sonra e, cennete girer diyor. Fakat bazı alimler İbn Kayyim Rahimullahü teala gibi Allah küçük şirk Allah'ın meşiyeti altında diyor. Yani isteği altında. İsterse Allahu Teala küçük şirk işleyeni affeder diyorlar. Zira İbn Kayyim diyor ki inna Allah la yaghfiru en yushraka Allah kendisine şirk koşmayanı asla affetmez. Den kasıt buradaki kasıt büyük şirktir diyor. Zira Kur'an ve sünnette şirk geçtiği zaman umumen büyük şirk kastedilir. Ve buradaki ayette büyük şirk kastediliyor diyor i̇bn Kaim rahimullah. İbnu Teymiye'nin delili ise, inna Allah la yin ayn ayet, inna Allah la yahvir Allah kendisine şirk koşanı affetmez. Buradaki enüşirak abi e, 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 nekir edir, nekiriye tevvel edilmiştir ve nefi'den sonra geldiği zaman umum ifade eder diyor usullar. Dolayısıyla hem büyük hem küçük şirk affetmez Allahü Teala diyor İbn-i Teymiye. <Sessizlik> allah Alem doğru olan görüşte küçük şirk Allahu Teala'nın meşiyeti hakkında allah Teala bu kişi isterse affeder, isterse affetmez. İkinci fark büyük şirk ve küçük şirk arasındaki ikinci fark büyük şirk bütün amelleri ihbat eder. Yani bütün amelleri boşa çıkarır. Bir kişi bir e, şirk işlediği zaman büyük şirk işlediği zaman o kişinin yaptığı bütün salih ameller boşa gitmiştir. O salih ameller o kişiye hiçbir zaman fayda vermeyecektir. Fakat küçük şirk ise bütün amelleri boşa çıkarmaz. Sadece yaptığı ameli boşa çıkarır. Sen i̇şte namaz kılıyorsa, riya yapıyorsa o namazın sadece o namazı boşa çıkarır. Sevabını götürür. Fakat diğer amelleri boşa çıkarmaz. İkinci fark ise, büyük şirk ateşi gerektirir. Büyük şirk işleyen ebediyen cehennemdedir. Küçük şirk işleyen ise ebediyen cehennemde ee, değildir. Dördüncü fark ise, büyük şirk işleyen kişi, mümin ile o kişinin arasında adalet hasıl olur. Yani o kişi düşman olur. O kişiyi sevmek caiz olmaz. Fakat küçük şirk işleyen kişi, Müslüman olduğundan dolayı o kişi o kişi adavet hasıl olmaz. Yani düşmanlık hasıl olmaz. Bilakis imanı kadirince sevilir. Beşinci fark büyük şirk <laughs> yapan kişi o kişinin malını ve ve canını helal kılar. Çünkü kişi dinden çıktığı zaman İslam devletinde tabi İslami hükümlerle hükmedilen İslam devletinde ee, bu kişinin malı ve canı e, helal kılınır. Fakat küçük iş, küçük işleyen kişi hakkında e, kanı ve canı helal değildir. Başka bir mesele kardeşler eğer bu Allah ile başkasını bir tutmak demiştik. Eğer bu şirk Allah ile başkasını bir tutmak demiştik eğer bu bir tutma lafızda olsa amelde değil de lafızda olursa bu küçük şirktir ne gibi ee, yemin etme gibi lafızda olan sonra daha ne gibi Allah ve senin dediğin olur demen gibi bilakis nasıl demek lazım Allah'ın sonra senin dediğin olur demek lazım Lafızda olduğundan dolayı bunlar e, küçük şirktir. Allah'tan başkasına yemin etmek gibi e, burada bir meseleye dikkat etmek gerekir. Müslim'de geçen bir hadiste peygamber diyor ki ve in sadak. E, bir adam peygambere geliyor diyor ki peygambere soruyor ne yapmam gerekir? İslam'ın şartlarını soruyor. Peygamber de anlatıyor. Adam da diyor ki ne bunun bir çoğunu yapacağım ne de aşağını yapacağım. Peygamber de diyor ki efleha ve bihi sadak babasına yemin olsun ki doğru söyledi. Ee, babasına yemin olsun ki eğer doğru söylediyse iflah olur. Diyor. Bu hadis Müslim'de geçmesine rağmen ve kelimesi şaz, zayıf bir lafızdır. Çünkü burada babasına yemin ediyor. Fakat bu hadis zayıftır. Bu hadis zayıftır e, zayıftır. Bilakis doğru doğru lafız <laughs> Efleha in doğru söylüyorsa iflah oldu. Ve <laughs> abi <laughs> babasına yemin olsun ki yok yani. Bunu da e, İbn Hacer, İbn Abdülber, Şeyh Elbani bütün bunlar bu lafzın şaz olduğunu, zayıf olduğunu zikrediyorlar. Sonra Muhammed İbn Abdülvehhab Rahimullahü teala diyor ki ve minhu zebhu li Allah'tan başkasına zebh, kurban kesmek şirktendir diyor. Zebh, kurban kesmek üç kısımdır kardeşler. Veya dört kısımdır. <laughs> Birincisi zebh et ibadet olarak kesilen kurban. Bu da Allah için kan akıtmak. Kurban bayramında olduğu gibi. Yani senin kastın kan akıtmak. Kastın et değil. Bilakis kan akıtmak Allah için. Bu ibadettir ve ancak Allahu Teala'ya yapılır. Bunu Allah'tan başkasına yapıldığı zaman kişi ibadeti Allah'tan başkasına yapmış olur ve kafir olmuş olur. Mesela bazı insanlar önemli bir şahıs geldiği zaman önünde kurban kesiyor. Kasıtları ne? O kişiyi tazim etmek, yüceltmek. Ondan dolayı kan akıtıyorlar o kişinin önünde bu şirktir ve bu ancak allahu Teala'nın hakkıdır. İkinci müstahap olan e, kurban kesme bu da e, bir musafire kurban kesmen gibi. Bu kişi müstahaptır bunun kurban kesmesi. Niye? Çünkü sen bu kişi o kişiyi tazim etmek için ki o kişiyi Kan akıtmak için kesmiyorsun. Bunun ile ikinci arasındaki farkı anlayın. Çünkü birinciden kasıt kan akıtman. İkincide e, misafir için kurban kesmen kan akıtman değil kasıt. Kastın et. Kişiye ikram etmendir. Kastın e, o kişiye ikram etmendir. Kastın kan akıtmak değil. Dolayısıyla ikincide e, ibadete girmiyor. Çünkü kastın et. Birinci de kastın ise kan akıtmak. Kastın et değil. O ibadettir. Ha o kastın kan akıtmak olursa bir kişi gelip onu cüceltmek, tazim etmek için kan akıtmak olursa o zaman tabii ki şirk olur. Üçüncüsü ise bidat olan e, kurban kesme. Misal kurban kesiyorsun ama diyorsun ki kabirlerin orada kurban kesmek daha eftal. Allah'a kesiyorsun ama kabirin önünde kesiyorsun. Kabrin önünde kesiyorsun. Bu bu bidattır. Çünkü orada kurban kesmek daha eftaldır diyen bir delil yoktur. Ama kabrin önünde Allah'a değil de o kabirdeki yatana keserse bu büyük şirk olur. Ama Allah'a kesip de orada daha eftaldır, daha iyidir kesmektense o zaman bidat olur. Dolayısıyla bu amelde de ihtimal var. Bir kişi kabrin önünde kurban kesiyorsa adam hemen Kafir değil mi? Belki Allah için kesiyor ama orada iyidir zannediyor. Aynı şekilde misal Türkiye'de türbelerin önünde dua edenler var. Bu kişi hemen kafir değil mi? Adam belki Allah'a dua ediyor ama orada dua etmek daha eftaldır zannediyor. Bu bidattır, bu küfür olmaz. Ama Allah'a değil de o türbedeki yatana yatandan bir şeyler istiyor o zaman küfür olur. Dolayısıyla e, bu ihtimalli şeylerde kişi tekfir edilmez hemen. <laughs> Dördüncü e, kurban ise şirki kurban. Onu da dediğimiz gibi e, tazimen bir kişi yüceltmek için, tazim etmek için e, kurban kesmek. Bundan dolayı kardeşler dikkat ederseniz Sihirbazlar her zaman e, sihirlerinin oluşması için cinlere ve e, kötü ruhlara cinlere kurban keserler. Tavuk keserler, horoz keserler. Niye? Çünkü bu şirktir. Allah'tan başkasına kurban kestiğin zaman kafir olur. Ve cinler onlardan kendilerine kurban kesmesini talep ederler. Sihrin hasıl olabilmesi için. Çünkü kişi Kurban kestiği zaman kafir olur. Cinler de bunu istiyor. Cin ile sihirbaz arasında bir anlaşma vardır. Şeytan diyor ki sen bana sen şirk koş, kafir ol ben de sana yardımcı olayım diyor. Nam. İkinci mesele Muhammed bin Abdullah bin İslam'da zikrettiği ikinci mesele dinden çıkaran ikinci mesele diyor ki rahimullah men ceale beynehu ve beynallahi ve sa'ita kendisiyle ile arası, Allah arasında vasıtalar yapan yed'uhum onlara dua ediyor. Vasıta yaparak onlara dua ediyor. Onlardan bir şey istiyor. Ve onlardan bir şey talep ediyor. Ve yes'eluhum şefaat şefa'at talep ediyor. Bana şefaat et. Allah ile benim aramda sen şefaatçimsin. Bana şefaat et, bana yardım et. Di dua ediyor ve yetevekkelu aleyhim ve onlara tevekkül ediyor. Allah'tan başkasına tevekkül ederek Allah'tan başkasından medet istiyor. Allah'tan başkasından şefaat istiyor. Kufrun icma'an. Bu da küfürdür icma'an. Yani ilim ehli arasında ittifak var diyor. Yani, ee, Muhammed İbn Abdullah rahimehullah